Oo, geziciler merhaba. Ne yapıyorsunuz? Merhaba deyin. Merhaba deyin.
Merhaba.
Vay, aa, önünüzdeki de ne sizin?
Evet.
Bunlarla ne yapıyorsunuz?
Gezdiriyoruz.
Aa, hayvanları mı gezdiriyorsunuz? Vay, dur koyalım bakalım neler varmış burada. Aa, zebra, aslan.
Çıkardım. Çıkardım anne.
Vay, çok güzeller.
Anne çıkar.
Zürafa var, fil var, kaplan.
Anne. Anne. Çıkardım.
Tamam aşkım, otur.
Anne bir daha
Vay, çok güzel. Hadi bakalım gelin, ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bunları saklayayım, sizinle bir oyun yapalım. Bunları saklayalım, siz bulmaya çalışın, olur mu?
Galiba yapıyor mu?
Anlaştık mı? Emirhan, yapalım mı öyle aşkım?
Evet.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Ona nerede?
Şimdi gözlerinizi kapatın.
Ona nerede?
Gözlerinizi...
Ona nerede?
Bak şimdi Emirhan, sen şimdi sus. Şimdi gözlerinizi kapatın. Kesinlikle açmayın. Ben bunları saklayacağım. Sonra siz tek tek bulmaya çalışacaksınız. Bana vereceksiniz. Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı? Ama gözlerin açık şu an. Gözlerini kapatmasan. Kapat gözlerini. Ben onları saklayacağım. Ellerinle. Aferin.
Hadi.
Kesinlikle açmayın, tamam mı? Gözlerinizi kesinlikle açmayın. Kapat. Kapatmasan oyun mızıkçılık yapma. Oyunu bitiririm. Kapat gözlerini.
Bak.
Tamam. Artık hiç bakmıyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Kapat. Tamam.
Tamam.
Açma. Kesinlikle açarsan olmaz. Ay, sakın bakmayın, sakın. Sakın bakmayın. Nerelere saklasak acaba? Sakın bakma, mızıkçılık yapma.
Bakıyorum, bakıyorum.
Mızıkçılık yaparsan üzülürüm. Mızıkçılık yapmak yok.
Tamam.
Anlaştık mı? Mızıkçılık yok. Aa, sen bakıyor musun? Oyunun kurallarını bozma Masal. Arkanı döner misin? Arkanı dön. Heh, öyle yap. Öyle yap. Öyle yap. Sen de yap aşkım. Aferin. Şimdi ben bak diyene kadar bakmayacaksınız.
Bak burada.
Çocuklar, şimdi sakladım. Hadi bakalım arayalım bulalım. Nerede acaba? Bulan bana getiriyor, veriyor, tamam mı?
Tamam.
Aa, kim buldu? Emirhan, oley! Ver Emirhancığım. Şimdi buraya koyalım. Ah, vay, Masal da buldu. Aferin Masal'a. Getir bana aşkım. Aferin. Nerede acaba? Aa, oley. Emirhan buldu. Oley, Masal da buldu. Bekle. Evet, sen koy. Aferin. Bir tane kaldı. O bir tane nerede olabilir? Nerede olabilir? Balkonda değil. Balkona koymadım. Evin içinde bir yerde, odada. Odada bir yerde. Odada, bu odada. Bu odada, bu odanın içerisinde. Nerede olabilir? Masal sen de ara. Sen de ara. Sen de ara bakalım nerede olabilir?
Yoksa biz bakarız.
Ben sıcak soğuk diyeyim mi?
Evet.
Sıcak. Sıcak Masal soğuk. Emirhan soğuk.
Bir dakika mı?
Soğuk. Masal sıcak. Oo evet. Masal buldu.
Ve
Masal buldu. Masal koyar mısın oraya hayvanların yanına?
şimdi arabalarımızı saklayalım.
Onları da başka zaman saklayacağız, tamam mı?
Ben şimdi mi onları da?
Koy aşkım oraya.
Onları da.
Hadi birlikte bu hayvanları şimdi sayıyoruz. Gel Emirhancığım. Kardeşinin yanına buraya. Evet, orada dur. Bana bunu söyler misiniz?
Hayvan. Bubu.
Zebra.
Yuruba.
Zebra.
Hepta. Hepta.
Bu ne?
O da hayvan.
Kaplan.
Aska kaplan.
Aferin.
Yeah.
Peki bu ne?
O da yuruba.
Evet, zürafa.
Yoba.
Bu ne peki?
O da aslan. O da aslan.
Evet, aslan. Bu ne peki?
O da bir. O da bir.
Fil. Oley. Şimdi bana bay bay yapın.
Bye bye.